Antik Mısır. Yaklaşık 5000 yıl önce Nil Nehri kıyısında tarihin en büyük ve en güçlü imparatorluklarından biri ortaya çıkmıştır. Anıtsal tapınaklar, mezarlar ve metropoller bu büyüleyici uygarlığın gücüne tanıklık ediyor. Ancak Mısır kültürü bugün bile tuhaf ve gizemli kabul ediliyor. Uluslararası araştırmacılar, tanrısal firavunların dünyasını ve tebaasının günlük yaşamını anlamaya uğraşıyorlar. Mısır İmparatorluğu 3000 yıl boyunca varlığını sürdürdü. Nil Nehri üzerinde bu gelişmiş uygarlığın başarısının sırrı nedir? Uçsuz, bucaksız çölün ortasında dar yeşil bir şerit olan Nil Nehri, Mısır'ın can damarı suyu, kurak toprakları verimli tarım arazilerine dönüştürüyordu. İlk evler ve yerleşkelerin alanları onun çamurundan ortaya çıkmıştır. Yer Sahra Çölü. Araplar buraya Es-Sahra el-Kübra, Büyük Çöl ya da Bahır Bilama, susuz deniz diyorlar. Yıl boyunca aşırı kuraklık hüküm sürer. Yaz aylarında sıcaklıklar 60 dereceye kadar yükselir. Aşırılıklarla dolu bir tabiat. Yine de burada bile insanlar yaşıyor. Göçebe çöl sakinleri, çoğu Arap, Berberi ya da Tuareg. Onlarla çoğunlukla sığır, keçi ve koyun yetiştirdikleri kuru çölün kenarlarında karşılaşıyorsunuz. Ana vatanları Atlas Okyanusu'ndan Kızıldeniz'e kadar uzanıyor. Kum, taş ve molozdan başka bir şey olmayan 9 milyon kilometrekarelik bir çöl. Burada yaşam sadece birkaç su birikintisinde bulunur. Bugün Mısır sahrasında böyle 5 vaha var. Düşmanca çorak bir arazinin ortasındaki yeşil adalar, Mısır'ın en güneybatısındaki bu plato sahranın her zaman bugünkü gibi çöl olmadığını gösteriyor. Dünyanın en kurak bölgelerinden birisi. Buraya 10 yıldır hiç yağmur yağmadı. Vadi Sura'da, diğer adıyla Resimler Vadisi'nde yerleşik insanın ilk günlerine ait izler bulundu. Kaya çıkıntıları üzerindeki çizimler 8000 yıldan daha eski taş devri insanların burada izlerini bırakmış. Platonun eteklerinde gizlenmiş bir mağara var. Burası daha 20 yıl kadar önce keşfedildi. Mağaranın kaya duvarlarının her tarafı figürlerle kaplı. Avlanan erkekler, oynayan çocuklar o zamanlar sahrada hala antilopların, ceylanların ve zürafaların yaşadığını gösteriyor. Sahrada yağmurun yağması ya da yağmaması muson rüzgarına bağlıdır ve yaklaşık 12.000 yıl önce Kuzey Afrika'nın iklimi değişir. Bir buzul çağının sonuna gelinmiştir. Kuzey yarımküre güneşle daha fazla ısınmaya başlar. O sırada dünyanın ekseninin eğimi özellikle büyüktür. Bu da denizden karaya doğru muson rüzgarlarının esmesine neden olur. Nemli deniz havasını sahraya getirirler ve çölün çiçek açmasını sağlarlar. Ne yazık ki bu çiçeklenme sonsuza dek sürmez. Milattan önce 5000'den itibaren dünyanın ekseninin güneşle olan eğimi yavaş yavaş azalır. Muson yağmurları zayıflar ve sadece bitki örtüsü yok olmakla kalmaz.
Tam da bu dönemde marjinal bölgelerde yaşayan ilk gruplar önce vahalara, ardından da Nil Vadisi'ne çekildi. İnsanlar burada Nil boyunca uzanan dar ve verimli bir şeritte yeni bir yuva buldular. Göçebe çöl sakinleri için farklı bir yaşamın başladığı yeşil bir cennet. Avcı toplayıcı olarak sürekli göç etmek yerine artık tarım ve sığır yetiştiriciliği yapıyorlardı. Nil, insanlar batıdan gelmeden önce böyle bir can damarı olmayabilirdi. Çiftçilik için bu kadar elverişli olmayabilirdi. Ama tam da insanların batı sahradan gelmeye başladığı dönemde çok verimli olmaya başlamıştı. Otlaklar kuruyordu. Göller tamamen kuruyup çöle dönüyordu. Ama her yıl taşan Nil Nehri sayesinde Nil Vadisi'nde alüvyon birikmeye başlamıştı. Nil Vadisi'nde çiftçiliği mümkün kılan şey buydu. Mısır medeniyetini mümkün kılan da buydu. Nehir her yıl aynı zamanda taşar ve bereketli siyah çamurunu etrafa saçardı. Nil'in yaz aylarında taşması aynı zamanda Mısır'da yeni yılın başlangıcını da işaret ederdi. Nil'in taşımış olduğu kil ve çamur karışımı sadece tarlalar için faydalı bir gübre değildir. Mısırlılar bunu aynı zamanda konutları için yapı malzemesi olarak da kullanırlar. Basit ahşap kalıp kullanılarak yapılabilir. Sağlamlık için kum ve saman eklenir, daha sonra tuğlalar havada kurutulur. Nil sürekli olarak malzemenin yenilenmesini sağladığı için bu ekonomik ve sürdürülebilir bir inşaat yöntemidir. Peki Mısır'ın can damarı olan Nil'in kaynağı tam olarak neresidir? Bu devasa nehrin iki kaynağı vardır. Beyaz Nil olarak adlandırılan nehir Ruanda ve Burundi dağlarında doğar ve kuzeye Victoria Gölü'ne doğru akar. Mavi Nil Etiyopya yaylalarında doğar. Sudan'ın başkenti Hortum'da Beyaz ve Mavi Nil birleşir. Mısırlılar Nil'in her yıl taşmasını özel bir ritüelle kutlarlardı. Taşkın belli bir seviyeye ulaştıktan sonra firavun barajları tek tek deler ve suyun tarlalara akmasını sağlardı. Kanalların törenle açılması 5000 yıldan daha uzun bir süre öncesine dayanmaktadır. İşte yaşanan bütün bu gelişmeler Mısır'ı güçlü bir devlet haline getirdi ve tarih Antik Mısır'ın doğuşuna tanıklık etti. Mısır teknolojisi büyük ölçüde Nil Nehri tarafından belirlenmiştir. Sulama, hendek ve kanalların inşası, sel sularının denetlenmesi ve kullanılması en önemli mühendislik işleriydi ve bu teknikler devlet tarafından düzenleniyordu. Devlet ise din adamlarıyla yakın ilişki içerisindeydi. Böyle olunca Mısır'da din örgütlenmesiyle denetlenebilen piramitler, dikili taşlar gibi bir takım büyük yapılar ortaya çıktı. Eski Mısırlılardan günümüze kalan mimarlık alanındaki eserler dikkat çekicidir. Bunlar arasında yüksekliği 150 metreye ulaşan piramitler. Piramitlerin çoğu eski krallık döneminden kalan Orta Krallık dönemine kadar firavunların mezarı için inşa edilmiş olanlardır. Mısır'da 100'den fazla piramit bulunmaktadır. Bunların içinde en bilinenleri ise Giza'daki 3 piramittir. Keops, Kefren ve Mikerinos piramitleri, üçü de aşağı yukarı M.Ö. 2500'ler civarında inşa edilmişlerdir. Keops piramidi 138 metre, Kefren piramidi 143 metre ve Giza'nın 3. piramidi Mikerinos piramidi ise 65 metre yüksekliğindedir. Geçtiğimiz son 20 yılda araştırmacılar piramitlere dair sayısız keşifler yapmışlar ve Mikerinos piramidinin yakınında kurulmuş bir kasaba ve inşaat bloklarının su üzerinde nasıl kolayca taşınabildiğini gösteren bir papyrus bulmuşlardır.
Araştırmalara göre piramitler ilk olarak 5000 yıl önce Mısır'da inşa edilen dikdörtgen şeklindeki mastaba adı verilen mezarlardan doğmuştur. Bu yapılar daha sonra tünellerin ve odaların olduğu altı basamaklı piramit halini almıştır. Piramitlerin yapımından yüksek rütbeli devlet adamları sorumluydu. Piramitler kuzeye doğru kusursuz bir şekilde hizalanmaktaydı. Muhtemelen kutup yıldızından yararlanıyorlardı. Araştırmalara göre piramitler dört gök yönüne oturtulmuştur. O dönemde pusula bilinmiyordu. Dolayısıyla piramitlerin taban kenarlarının doğru yöne oturtulması için yıldızların konumlarından yararlanılmış olduğu tahmin ediliyor. Birçok arkeolog Giza'daki 3 piramidin hepsi için 10.000'den fazla insanın çalıştığını tahmin etmektedir. Burada çalışanlar için ise her gün yaklaşık 2000 kilo et sağlayacak kadar koyun, keçi ve büyükbaş hayvanların kesildiği bulunmuştur. Piramitlerde bulunan taşlar taş ocaklarından çıkarılıyordu. Giza piramitlerinin her birinin dış yüzeyi kireç taşı ile kaplıdır. Taşların kanallar ve Nil Nehri boyunca teknelerle Giza'ya nakledildiği de bilinmektedir. Bu taşları kara üzerinden hareket ettirmek için inşaat işçilerinden oluşan grupların itip çektiği büyük kızaklar kullanılmıştır. Kızaklarda sürtünmeyi azaltmak için kızakların önlerine su dökülmekteydi. Bu yapıların son derece başarılı olarak inşa edilmesi gerçekte yapı işlerinin teşkilatlandırılmasında gösterilen olağanüstü başarıdan kaynaklanmaktadır. Zira bu muhteşem anıtlar büyük ölçüde insan gücünün kullanılmasıyla yapılmıştır. Tarih boyunca insanoğlu doğa olaylarını açıklamaya ve doğaya egemen olmaya çalışmıştır. İnsanoğlunun çabası ile tarihin en eski bilim dallarından olan matematik ortaya çıkmıştır. Büyük Yunan tarihçisi Herodot, Mısır'a yaptığı bir ziyaret sonrasında "Mısır, Nil Nehri'nin bir armağanıdır ve matematik Mısır'da doğmuştur" der. Mısır, antik dünyanın gizem merkezidir ve Nil Nehri bu gizemli toprakların yaşam kaynağı olmuştur. Nil kıyılarında yaşayan antik Mısırlılar, nehirde akan coşkun suların tanrıların kuyusundan geldiğine ve nehrin her yıl taşmasıyla nehir tanrısının mutlu olduğuna inanırlardı. Nil Vadisi hemen her yıl taşan Nil Nehri nedeniyle su ve çamurla örtünürdü. Bir süre sonra sular çekildiğinde ise vadideki bütün tarlaların ve bahçelerin sınırlarının birbirine karıştığı görülürdü. Bu çamurların arasından eski arazilerin bulunup sahiplerine iade edilmesi gerekiyordu. Çünkü toprak sahipleri sahip oldukları toprak miktarı kadar devlete vergi ödüyorlardı. Bu nedenle her yıl taşkından sonra devletin tahsis ettiği matematikçiler ölçümler yaparak eski sınırları yeniden belirlerdi. Mısırlı matematikçiler özenle yapılan bu ölçümlerin sonuçlarını kaydetmek içinse papirüs kağıdı kullanırlardı. İşte bu papirüslerden biri de Rhind papirüsü. Bu papirüs binlerce yıl önce Mısırlı bir katip olan Ahmes tarafından kayda alındı. Ahmes aynı zamanda bilinen ilk matematikçilerden biriydi. Eserinde sadece mal ve yiyeceklerin paylaşımı konusunda bilgiler vermekle kalmayıp toplamadan çıkarmaya, kesirlerden daireye, karelere kadar matematiği öğretti. Hatta pi sayısının bilinen en eski kaydına yine bu papirüste yer verdi. Nil Vadisi'nin ilk sakinlerinin bu büyük nehrin taşkınlarına karşı geliştirdiği yöntemler bilim dünyasında büyük adımlar atılmasını sağladı. Antik Mısırlılar için doğruluğu kanıtlanabilen ve aynı zamanda adalet dağıtmakta sınırsız güven uyandıran matematik, zamanla insanlar arasında özel bir saygınlık kazandı ve tüm bu gelişmeler matematiğin zaferi sayıldı.
Kedi ailesinin tarihine baktığımızda 20 milyon yıllık uzun bir ömürleri olduğunu görüyoruz. İlk kedilerin Afrika'da ortaya çıktığı düşünülüyor. Bunlar keskin dişli kaplan ve günümüzün modern kedisi. Evcil kedilerin nasıl ve ne zaman ortaya çıktığı tam olarak bilinmiyor. Ancak en eski kayıtlar evcil kedilerin 5000 yıl var olduğunu ve Mısır'dan geldiklerini gösteriyor. Nil Vadisi'nde tarım yaparak yaşayan insanlar ürün fazlalıklarını depolamak zorundaydılar. Ürünlerini depolayan Mısırlılar ambarlarını basan haşere ve farelerle uğraştılar. Ambarlar doldukça fare nüfusu da arttı. Daha sonra bir şey fark ettiler. Kediler fareleri çok kolay yakalıyordu. İşte kedilerin Mısır'da kutsallaşmaya başlaması bu tarihlerde oldu. Ambardaki tahılların korunması için kediler kullanılmaya başlandı. Bunun üzerine firavun devreye girdi ve kedilerin korunması için kedileri üstün yaratıklar olarak ilan etti. Bu olaydan sonra Mısır'da kedilerin sayısı katlanarak arttı. Neredeyse her evde bir kedi vardı. Kedileri kutsallaştıran Mısırlılar yaşamdan sonraki hayatta tekrar beraber olabilmek için kedileri de mumyaladılar.